Abdo gerçekten Miran'ımızın yerini biliyor. Doğru duydum değil mi?
Evet Dilan. Oğlumuz hayatta olabilir.
İlk kez gerçekten nefes alıyorum sanki Baran. Çok mutluyum. Ay, şimdiden heyecan bastı.
Hiç korkmuyor musun? 5 yıl kaybettik Dilan.
Telafi edeceğiz bunları. Onun ışığı hepimizi aydınlatacak.
Güneşli günler çok yakın oğlum.
Baran'ın sana ulaşması an meselesi.
Hasan, onun ne işi var burada?
Bir taşla iki kuş vurmak diye buna denir.
Bir süredir konakta. Akif konağa geliyor. Haberleri varmış.
Abdo.
Kan Çiçekleri yeni bölümüyle Pazartesi günü Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.